Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars'ın ilk bölümünü hoş geldiniz. Artık Skywars'ta çekeceğim. Hunger Games'in hem de Skywars'ta çekiyorum. Konuşamıyorum. Neyse. Böyle bir bir şey yazayım. <laughs> Gireyim. Şimdi evet, aynı adı kullanıyorum. Bu arada Hunger Games'in bir önceki bölümünü izle, izlemek isteyenler izleyebilir yani. O da çok güzel bir bölümdü. Öldük ama o da çok güzel bir bölümdü valla. Ya öldük aga. Öldüğüm bölümde çok güzel bir bölümdü diyorum. Hani bu da güzel ise Skywars'ta güzel olur. Yani beğenirsiniz. Yani şeyi geçer, Hunger Games'i geçebilir mi? Lan! Lan neden giremiyorum? Boğulacağım, öleceğim. Ya, ay Allah'ım. Bakım falan mı var?
Hayır.
Lan. Lan. Oğlum giremiyorum.
Ya kapıyı kim kırıyor?
Ya S'ye giremiyorum ya.
Bulamadı.
Skywars'a giremiyorum.
Açık açık.
Heh, şimdi güzel.
Arkadaşlar Skywars'a giremiyoruz. Skywars'ta bir sorun çıkmış. Adamlar bakım yapıyor herhalde.
Yatak neyden yapmadık?
Ben de bu yüzden size ben size ben size arkadaşlar ben size o zaman Hunger Games izlettireyim yani.
Bu, onlar en son iş. İstersen sen başla.
Skywars izlettiremezsem ben size aynen size Hunger Games izlettireyim bir. Ben size Hunger Espri Hunger Games oynuyorum.
Buradaki hapishane bitti gibi. Az kalıyor. Kale benim, kale fethiye.
Arkadaşlar bu arada Kerem kale yapıyor yani bayağı bir şey yapıyor. Bu arada Emre Emre kim diye sorarsanız Emre de bizim ekipten.
Misafir oyuncu.
Evet, misafir oyuncu. Emre ne yapıyor? Emre de bunlar ikisi ülke yapıyor. Sesler gelirse yani gelmez inşallah.
Efe, seninkine gireyim mi?
Aga ben may... Oy, bana şey verdiler.
Bana yardım etsiniz.
Oo, ayrım ayrım balta verdiler.
Emre, kalemi görmek ister misin?
Demir balta. Emre bana demir balta verdiler.
Görmek ister misin? En kalemi.
Evet, bana demir balta verdiler.
Göstereyim.
Ben ne bileyim, şanslı oyuncuyum.
Oyun dur, çıkacağım şimdi. Kaleme gir. Kale. Kalemi gör. Evet, burası Ladinya.
Bizim kale.
Bizim. Burası Ladinya. Du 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 ru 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 du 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 ru.
Arkadaşlar bu arada kanalımız yani ne diyeyim, bayağı bir gelişti.
Gördün mü?
Evet. Arkadaşlar kanalımızda
Şş, bak kale.
Oo.
Du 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 he.
Kerem. Yani kanalımızda baya bir yarattığım video en az bir baya bir izlenme sayısı artıyor.
Neredesin? Gel gel. Gel. Çok büyük.
Arkadaşlar izlenme sayısı düşüyor. Bakın Kerem. Yani attığım video on izlenme, son attığım video Troll Face üç izlenme.
Kesinlikle içeri bakacağım.
Yani izlenmeler neden düşüyor?
Sen neredesin lan sen?
Artacağını düşüyor. Ben neden olacağını bilmiyorum arkadaşlar.
Kalenin üstüne çıkma yeri orası. Bir tane yerden çıkacaksın.
Yani arkadaşlar sizin için ben burada uğraşıyorum her gün. En az video çekiyorum, bir video atıyorum. Siz gelip bana şey diyorsunuz.
Asıl kule burası. Altını görsen altı ne güzel. Gel şuna bakalım.
Gelin lan buraya.
Hangi? Gel. Oradan in işte. Altına bak, arkana dön. Arkana dön.
Gel lan buraya, gelin lan buraya. Benim adım bomba, soyadım ölüm ulan.
Ne?
Aa hacker.
O şekil. O sende tam oluşmuyor şekil.
Ya gene hackerlar var. Gel lan.
Neden istiyorsan şekil böyle.
Gel lan. Hackerlar var abi. O değil de.
Dur dur yeniden gideyim ben. Bak böyle şekil.
Lan vuramıyorum.
Ben bak.
Kerem. Hacker var. Orospu çocuğu. Amına koyayım. Amına koyayım vurma.
Neredeyim, neredeyim?
Yarrak mı var biliyorsun?
Ha şimdi gözüktü.
Amına koyayım manyak. Ya vurma be, sikeceğim artık amına, amına koyayım.
Kim? He? Tahtıma gidiyorum ben.
Ya sikeceğim amına, amına koyayım. Ya abi ya.
Tahtıma gidiyorum ben.
Arkadaşlar küfür için özür dilerim ama Iron balta varken beni öldürdüler. Öldürüyorlar beni.
Durun lan, ben de geleceğim.
Nereye?
Nereye?
Tahtası. Tahtım.
Evet, Hunger Games'e gene devam ediyorum.
Çok şekil.
Devam ediyorum.
Şey yap.
Neredeyim?
Asansör yapsana.
Highway. Aa evet Highway.
Ben
Highway. Bu Highway çok güzel.
Asansör nasıl yapacağım?
Breeze Island.
Bir şey biliyorum.
Evet. Breeze Island. Başlıyoruz. Evet, turnuva.
Efe ben Efe.
Tamam. Başlıyoruz. Evet. Yani her Hunger Games'te en az iki.
Aga, aga asansör nasıl yapılıyor?
Hı? Ben ne bileyim lan.
E, biliyordum.
Tamam aga söyleyeyim. Aga videodayım. Video. Aga nasıl yapılıyor? Videodayım lan git. Özel Emre şu anda yanımda. Aga videodayım be, sonra yaparsın. Ya, yani turnuvanın başlamasına da zaten bu Hunger Games'te hep gene de ölüyorum. Deathmatch'e ya aga bak ilk çektiğim video on izlenme, son çektiğim video üç izlenme. Neden yani artması gerekirken düşüyor? Ne yapabilirim? Aga. Bak sen ne kadar çok yani izlenme sayısı artarsa ne diyeyim yani. Ne, yani ne kadar çok like verirseniz yeni video o kadar hızlı geliyor.
Ne diyorsun be?
Değil mi?
Ha?
Dur şimdi.
Hey.
Ali dayı sen ne diyorsun? He? Ne diyorsun Ali dayı? Hı?
<laughs> Aga adam Türk'üm, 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 ben Türk'üm.
Hı Ali dayı?
Ben Türk'üm, Türk'üm. Anladık sen canım.
Ne mi yazıyor ya?
Hacı ben Türk'üm. Değil mi Emre? Oğlum Türksen Türksün bana ne? Ben team miyim oymam. Anca bizim takım ekiptekilerle olurum team.
Hı?
Açma açma açma. Açma gel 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 gel. Hadi hadi. Uf, Allah belanı vermesin senin.
Öyle konuşma.
Ateşler arası alsın.
Öyle konuşma.
Ama adam eşyalarımı aldı ya. Tam alacakken aldı.
Çaldırmayın.
E çaldırıyoruz, ne yapayım?
<laughs> Çaldırmayın. Nereden?
Çaldırıyor eşyaları neyse.
Adam hırsız.
Hırsız evini ateşler salsın. Allah seni yuvanı başına yıksın. Ayağın taşa dönsün. Elin kırılsın. Hırsız. Aa ana seç buldum. Ses. Bunu da almayın. Bunu hadi almayın. Oy aga neler çıktı? Altın şey çıktı. Kafalık çıktı. Kafalık nedir? Yok yok alamıyorum. Sakın bir dakika. Şimdi sakın ben şimdi beni öldürmeden bir giyeyim şunlardan. Sabahleyin skinim var. Baya güzel skin. Emre baksana lan. Bak. Nasıl oldum? Nasıl oldum lan? Çok tatlı. Evet burada bir tane daha chest var. Adamlar almadıysa chest'te şansımız var. Evet adam almış. Arkadaşlar adamlar orada şey yapıyor. M C S. Adamlar orada yapıyor. Biz adamlara hiç uğraşmadan. Bir lan. Yani hiç uğraşmıyorum. Ana adam beni, adamlar baya bir şey ya. Ha bizim hani Emre, ben Türk'üm ben Türk'üm diyen adam ölmüş. Lan! Çekil. Aa adam bana saldırmadı. Adam benden üstün bana saldırmıyor. Lan bu nasıl olur? Evet abi sana da eyvallah, benden güçlüsün bana saldırmıyorsun. Eyvallah abicim. Hadi. Bayağı iyi oynuyorum arkadaşlar Survivor. Yani bayağı bir iyi oynuyorum Survivor. Yani videolar geliyor Survivor videoları. Ananı ananın amı. Hacker. Piç. Adamlar takım. Lan adamlar bana vuruyor. <laughs> Abi adamlar bana az önce bir şey yapmadı. Neyse evet arkadaşlar bugünlük Hunger Games bu kadar yeter.
Amına koyayım, kim vurdu lan? Hangi Games'te değilim. Buranın amına koyayım. Arkadaşlar şurada bir YouTube var. Adama bir dayım mı? Dayım. Aga, adama dayım mı?
Buraya aga.
<laughs> Aga ödül olarak dayıma. Dın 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 dın. Dayadım adama. Eyvallah. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın ve dediğim gibi ne kadar çok like atarsanız yeni video o kadar hızlı geliyor. Bu kadar.